Zitan. Reyna gel, Reyna gel şey, zehir gel yemeğini yesen. Sen de yemek ye, et yeme. Sana güzel yemek veriyoruz, sen hala neyin peşindesin? Onu biraz dumana verelim. Ya zindana mı versek acaba? Hangisininki az ki? Ya gerçi hepsininki de çoktur da. Ha, biraz onun tabağına da koy. Zehirin. Reyna bayağı çok verdik ya. Şu iki manyağı görüyor musun? Nasıl zehirden arta kalan yemeği yiyorlar. Dumana da yemek verdik. Havalar soğuk. Köpeklerin karnı tok olsun. Zaten köpeğin karnı tok oldu mu isterse eksi 50 derece olsun o köpek gene üşümez yani. Kışın köpeklere bol bol verin çünkü havalar soğuk. Karınları sürekli tok olsun. Bakın mesela bizim köpekler karınları tok, yavaş yavaş yiyorlar. Yani böyle bir açlık şeyi yok.
Bunlar yesin bir. Hani efendiye bakalım. Disko'ya da güzel etli bir yemek verdim. Durun o yesin. Tam birincisin yemede. Çok gölge de yediler. Dumu Bey. Ay yemiş Dumu Bey. Biraz bırakalım bir dışarıda. Tuvaletini muvaletini yapsın. Ondan sonra içeri alırız değil mi Dumu? <laughs> Karnı nasıl şişmiş şu manyağın. Çok yiyor bugünlerde. O kurtlar var ya, o kurtlar. O kurtlar var ya, işlerini öyle biliyorlar. Öyle kurnazlar. Gidecekleri yeri, gitmeyecekleri yerleri, her şey en ince detayına kadar hesaplıyorlar. Günlerce onun projesini yapıyorlar. Yani öyle birden gelmiyorlar. Zalo gel, Zalo gel, yemeğini ye, boş ver. Gel. Dumanı bıraktık. Beraz'ın önünde halayeti var. Duman gitmesin oraya. Beraz yemek konusunda çok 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 agresif yani. İşte Dumanın karnı tok. Ne Beraz'ın oraya gider ne de yemek için bir şeyler yapar. Reyna bayağı çok verdim de Reyna. Yesin. Şu iki manyağa bak. Ulan içeri geçsenize. Ulan niye oraya tırmanıyorsun? Sen niye öyle oraya tırmanıyorsun?
Ne var? İkisi de var ya, muhteşem kuyruk tutuyor. Yani ikisi de simit kuyruk. Beraz gibi mükemmel tutacaklar. Çünkü Zehir de güzel kuyruk sarıyor, Beraz da. Dumu Bey nereye gitti Dumu Bey? Dumu Bey arkaya gitti galiba. Yani normalde ben köpeklerime yemek verdikten sonra onları bırakmıyorum. Hani köpek bu bir şey olur, bir koşuyorlar birbirlerine. Şimdi mesela çok gölgeyi bıraksam onlar da birbirlerine hani oynuyorlar. Hani kavga etmelerine gerek yok. Böyle oynuyorlar, zıplıyorlar, havaya kalkıyorlar. Mideleri dolu. Yani değişik bir harekette hani ters dönebilir mide, çok sıkıntılı. Öyle hiçbir zaman önermiyorum. Köpeklerinize yemek memek verdikten sonra geziye meziye çıkartmayın. Hayırdır bu ikisi niye böyle harlıyor birbirine? Görüyor musun zalim efendi? Haydi Dumu, işin bittiyse seni içeri alacağız Dumu. Ama bakın siz. Gel Dumu gel. Koş Dumu koş. Gel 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 gel. Periz periz. Ha, ben seni ihtiyaçlarını gör diye bırakıyorum. Gör de seni içeri koyalım Dumu Bey. Değil mi Dumu? Değil mi Dumu?
Zalim böyle yapıyor, ondan sonra duman sarıyor ya, vay niye sardın? Vay niye böyle yaptın? Yani zalim dumanı tetikliyor. Vallahi yoksa duman karışmaz. Zalim dumanı çok tetikliyor. Sinirlerle oynuyor. <sighs> Hava şimdi zaten buğulu. Kapalı. Birazdan karanlık çökünce hepten bir çok çok yoğun bir sis çöküyor. Sonra kurtlar ortaya çıkıyor. Değil mi Paris? Paris. Paris da Paris. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz kurt olayından sonra yani fena bir alarm halindeyiz. Şimdi gideceğim. Ateşi bırakacağım. Ateş orada bağlı kalmasın şimdi. Tamamen boynunda dikenli tasması da var ama bırakacağım şimdi. Gölge çiftliğe götürdük biliyorsunuz. Ateş burada tek kalıyor. Ateşi bırakacağım, en azından artık serbest. Beraz'ın yanına, bizim çiftliğe, istediği yere gidebilir. Teşbey. Sağlık olsun Teşbey. Koş Teş. <laughs> Koş. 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 Ya şimdi gelsin o kurtlar, ben onları göreyim. Ya zaten ben 24 saat yani neredeyse gözüm kulağım her yerde. Şimdi orada ateş, gölge, Beraz. Yani kurt daha artık buralara asla yaklaşmaz. Zaten kurt çok akıllı. Böyle köpek olan yerlere, çok olan yerlere gitmez ki. Böyle tek, cılız, böyle götürebileceği, savunmasız. Yani belki günlerce araştırıyor. Öyle bir yer buluyor. Ondan sonra hop saldırıyor.
<laughs> Ulan teşe. Teşe kim ne yapabilir teş. Ama açık kalsın. Ne olur ne olmaz. Açık kalsın. Bera zaten burada. Yani bir tek ateşin yeri biraz sıkıntılı. O da zaten artık bıraktık, daha hiçbir şey olmaz. Dediğim gibi vallahi alarm halindeyiz. O da mecburuz yani. Çünkü kurtlar yani bugünlerde felaket azmışlar. Birkaç gün sonra yavrular biraz daha büyüdükten sonra zehiri ateşin yanına alacağım. O ikisi orada birbirlerine destek olurlar. Ama şu an için ateş orada tek olduğu için ateşi bırakmak lazım yani. Yani ne olursa olsun biz önlemimizi alalım. <laughs> Gelmez gitmez diyoruz ama belli de olmaz yani. Biz önlemimizi alalım, gerisi artık kurtlara kalmış. Bir tane de kurt da burada. Ne oldu? Ateş nereye gitti? Ne ateş orada? Kokuyu almış da, kurtların kokusunu almış direkt. Oh. Kurtların yediği köpeğin oraya doğru gidiyor. Beroz. Ateş. Evet arkadaşlar, ateşi Beroz'un yanına bağladık. İkisi burada dursun. Orası tehlikeli. Tek ateş olmasın. Şimdi ateşi bırakmıştım biliyorsunuz. Gölgeyi de bırakacaktım. Ama Erdal aradı, dedi ben bu gece o kurtlara yani pusu atacağım. Onlara tuzak kuracağım. Onlar kesinlikle geri gelecek. Sen köpeklerini bağla. Şimdi Beraz diyorum, ateş, gölge ikisi serbest olursa Yani kurt gelse bile kokularına giderler, orada kurtları kovalarlar. Yani dedi sen bütün köpekleri içeri bağla. Ben bu gece o kurda pusu atacağım. Ben de tamam dedim. Ateşi Beraz'ın yanına bağladık. Gölge zaten çiftlikte. Şimdi Pani'yi de çiftliğe götüreceğim. O da burada kalmasın. Bakalım yani Erdal'ın çok zoruna gitti yani. Çok acayip üzüldüler. O yavruya. Valla bu gece ben köpeklerin hiçbirini bırakmıyorum yani. Hepsi de çiftlikte bağlı. Şimdi Pani'yi de götüreceğim. Pani'yi de aşağı götüreceğim bizim köpeklerin yanına. Hepsi sağlamda olsun. Bakalım bu gece o kurtlar eğer tekrar o yedikleri köpeğin oraya gelirlerse valla bilmiyorum. Bakalım artık onlarla Erdal'ın arasında. Evet arkadaşlar. Durumlar bunlar. Şimdi kendinize iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Ben Pani'yi oraya götüreyim.